Selamlar ve sevgilerle arkadaşlar. Lolita Ceza Raporu'nun ikinci serisi bölümüne hoş geldiniz. Bugün de maalesef ki bir kişi report ederek bildirmek zorunda kalmadık. Üzerine gittik, müşteri hizmetlerine bizzat bildirdik. Biz şöyle söyleyelim. Bu arkadaşı şöyle kendisine dedik ki bir küfür etme, ağzını bozma diye uyarılarda bulunmamıza rağmen maalesef ki şu anki bulunduğum rankta bayağı ağır hakaretler, ithamlar yapan bir arkadaşı gördük. Ve biz de bunu bildirmeye karar verdik. Ve kendisine uyarılarda da bulundum. 3 defa bulundum ama kendisi dozunu arttırdı ve sonuçta ne olduğunu şimdi sizlerin gözünün önünde göstereceğim. Hemen müşteri hizmetlerine bir girelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen şöyle yukarıya da alalım. Nasıl yardımcı olabiliriz? Görmüş olduğunuz gibi rahatsız edildik. Evet, savaş kodunu da verdik. Oyuncunun nickname'ini ve server'ını verdik. Rahatsız edicinin video görüntüsü yok. Fakat kendisinin ilgili detayını da söylemem gerekirse dini inançlara hakaret ve sözlü taciz olarak işaretledik. Şimdi biz bu arkadaşın bir profiline bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Mystic 4'e kadar çıkabilmiş bir arkadaşımız. Belki hesabı umrunda değildir. Belki bu lig onun için pek bir şey ifade etmiyordur. Görmüş olduğunuz gibi zaten burada aşırı bir şekilde vermişim her bir şeyini. Bu küfürlere etmesi, bak kaybetmemiz değil sorun. Bakın kaybetmemiz değil sorun. Şimdi ne dediğine bir bakalım ilk önce. İlk başlarda bakın şu küfürü ederek olabildiğince kendi dozunu arttırmış. Birincisi, dakikaları zaten kontrol ederseniz. Bakın 10. dakikadayız. Buradaki asıl kelime zaten onun hayatını kararttı. Gördüğünüz gibi. Peki sonra ne oldu? Bakın artık dozunu her şekilde arttırmaya başladı. Bunu iki defa göndermemin sebebi belki net çıkmamıştır diye. Şimdi oyuncuyu da görmüş olduğunuz gibi hesap kapama cezası aldı. Bakın bu tür oyuncular neden var neden yok orasını bilmem. Ama neden sizce bu şekilde oynayan oyuncuların alması gereken cezanın bu olduğunu düşünüyorum ve olduğu da bu kadar bariz bellidir yani. Yani şu küfürü etmenin bir manası var mı sizce? Yani sizce bu küfür etmenin bir manası var mıydı? Yoktu bana kalırsa. Ama yapacağımız bir şey yok. Sonuçta bakın hesap kapama cezası aldı arkadaşımız. Değerlendire gidip çözüldü diyelim ve beğendim diyelim. Hesap kapama her zaman ideal çözümlerden biridir arkadaşlar. Bakın bu tür bir gücünüzün olduğunu her zaman söylüyorum ve bunu yapın. Yani bu küfürleri ettiğine dair bilgisini alın. Bir kere uyarın, iki defa uyarın, üçüncüsünde gene dozunu arttırırsa yapacağınız ceza belli. Bunu yapın. Hesap kapama cezası. Peki bu arkadaşın bir de profiline bakalım. Hemen yazalım. Tamam.
Tamam, bulduk. Bu arkadaşımız. Görmüş olduğunuz gibi profili bu. Yani herhangi bir vasfı yok. Şöyle geçip favorilerine de bakalım. 1331, yani yaklaşık şu 1000 maçı geçtikten sonra insan ömründen ömür gidiyor arkadaşlar. Bir de bu var. Maalesef ki mevcut sezonda 519 tane maçı var Jason'la. Yani benle kıyaslasa bu benle eşdeğer bir arkadaş değil maalesef. Kredi puanına bakalım. %1 ihlali var. Geçmişi maalesef ki gizli. Yayıncı bilgisinden bakalım. 6, 8, 15 herhalde. Şu maç olması lazım. Ya da 4, 4, 10 bilmiyorum. 6, 8, 15 olması lazım. Bir bakalım. Hemen şöyle geçmişe girelim. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Evet. 2, 7, 23'müş. Pardon. Yanlış olmuş. 2, 7, 23 gitmiş arkadaşımız. Buyurun. %74 takım savaşına katılım. 105K hasar yemiş. 38K'da hasar almış. Yani benimle eşdeğer bir arkadaş da değil bu. Diyeceğim hiçbir şey yok bunun için. Yani sizce bu tür bir maç içerisinde oynamasının bir mantığı var mıydı? Yoktu. Yani ben bu maçı kaybetmemin asıl sebebi Franco'ydu. Tank almama rağmen gitti tank aldı. Ormancıyı da kastıramadı. Mecburiyetten düşürdü. Nana'yı da düşürmeye çalışıyordu. En son oyun bitti zaten. Ama dediğim gibi ben hala görmüş olduğunuz gibi oynamaya devam. Zaferlerimi almaya devam. Yapacağım bir şey yok. Buradaki Lolita maçıma da yapacağım bir şey yok. Çünkü Lesley ve Terizla derindiklerini söylediler bizzat <laughs> kendi ağızlarıyla. Keşke rapor detayını silmeseydim. Çünkü burada belli olur genellikle. Görmüş olduğunuz gibi silmişim. Düşükten ceza aldığımda gördük. Bu da yetti bana kalırsa. Bakın size diyorum her zaman. Hiçbir zaman, bakın hiçbir zaman bir oyun içerisinde dini inançlara hakaret etmeyin. Yoksa bu tür cezaları alma ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Ben bunun içerisindeyim. Bak ben oynadığım her oyunun içerisinde kimseye hakaret makaret etmem. Ben sadece imada bulunurum. İmada herhangi bir rapor sisteminde yeri bulunmaz. Yani bakın ben her zaman seri olarak oynamaya çalışırım. Neden Edit'te oynuyorum onu da ayrıyetten söyleyeyim. Sebebi şu anda Türkiye server sunucusunda, yani benim sunucumda çok fazla edit oynayan bir oyuncu kitlesi yok. O yüzden de edit oynayarak takımı taşımaya çalışıyorum. Karaktere çok hakim olduğum için şöyle bir tank sıralamasına bakın istiyorsanız. Şöyle edit'e girelim. Görmüş oldum 1268. sıradayım. Şu an en maksimum 3500 istiyor. 3202 puan kasmışız. Bu da gayet iyi. Sunucuda zaten bakın görmüş olduğunuz gibi hala oynayan çok yok. 2700'de bırakmışlar hala. Ama konumuz dediğim gibi o değil. Hesabı ban olan arkadaşımızın cezası oldu. Neyse, bu rapor sisteminde de bu şekilde bir bildirim olsun sizler için. Yani ceza alan arkadaşımızın da bilgi formu işte görmüş olduğunuz gibi bu şekildedir.
Bu kısa bir video oldu farkındayım ama şöyle söyleyeyim. Bu seride, yani rapor detayı serisinde cezanın nasıl uygulandığını, kimlere nasıl ceza verdiğimi görmüş oldunuz bu sayede. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu arkadaşı tanıyanlarınız varsa da kendisine bilgilendirin. Ertesi gününe cezası kapanacak. İtiraz etse bile şu an bu rapordan maalesef ceza yemeyecektir. Bunun da bilgisi olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'a emanet. Lolita ceza raporlarıyla tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.